Vatanını yaşanmaz bulanlar, vatanını yaşanmazlaştıranlardır. Ve son nefesimle, son gücümle çıkıp karşılarına haykıracağım. Anlayın artık! Bu ülkede sağcı solcu, ilerici gerici yoktur. Namuslular ve namussuzlar vardır. Siz, ben hiçbir zaman sağda olmadım, solda. Ben ömrümü düşünceye adadım. Eflatun'dan Marx'a kadar bütün düşünürleri sevgi ve saygıyla selamladım. Dil üzerine yazıyorum. Çünkü mükemmel bir aydınlığa giden yol yine mükemmel bir dilden geçer. Osmanlı üzerine yazıyorum. Çünkü onun büyüklüğüne inanıyorum. İslamiyet üzerine yazıyorum. Çünkü dünyadaki Müslümanlar kimsenin kayıtsız kalamayacağı kadar büyük bir önem taşımaktadır. Demokrasi üzerine yazıyorum. Çünkü Batı'nın bin yıllık tecrübesine kimse sağır kalamaz. Ülkemin problemleri üzerine yazıyorum. Çünkü ülkemi ve insanlarını seviyorum. Kendi gerçeğimizi, kendi kelimelerimizle anlayıp anlatmak her namuslu yazarın vicdan borcudur. Yapmayın çocuklar! Çocuklar yapmayın! Vurmayın birbirinizi. Düşünmüyorsunuz. Sadece bir dakika durun ve düşünün. Yetmişler bu topraklarda beş bin gencecik insanın canını bırakıyordu. Aydınlar neredeydi? Kimlerle sohbetteydiler? Dünyanın bütün toprakları tek bir insanın kanını akıtmaya değmez. İnsanlar kardeştir. Ne zaman uzaklaştık bu kadar sevgiden? Ne zamandan beri biz bize düşman olduk? Dünyanın düşüncesini, sosyolojisini okudum. Namaz kılan bir toplumun psikolojiye, zekat veren bir toplumun da sosyolojiye ihtiyacı yoktur. Aydınlar, aydınlığı güneşin battığı yerde arayanlardır. İmansız ve idealsiz nesiller türettik. Kaldırın artık başınızı size hapsettikleri batı düşüncesinden. Dönün yüzünüzü aydınlığa. Doğudan var olan ve bizi biz yapan güneşi.
Slogan. Karanlık kinlerin birbirine saldırttığı çılgın sürülerin savaş çığlığıdır slogan. Kitaptan değil, kitapsızlıktan korkmalıyız. İbn Haldun'un bununla ilgili güzel bir sözü vardı. İnsan beyni değirmen taşına benzer. İçine yeni şeyler atmazsanız kendi kendini öğütür. Tek partili dönemde her şeye muhalif, her şeye korkuyla yaklaşıyorlardı. Düşüncenin bir önemi yoktu. Onlarınkinin dışında. Bu yüzden bir gün gelip bütün evimi basıp kitaplarıma el koydunuz. Yazdıklarıma, dergilerime. Korkuyordunuz benden. Bu milletin uyanma olasılığından korkuyordunuz.
Sanık Hüseyin Cemil Meriç'in tutuklu olarak idamla yargılanma sürecine devam edilmesine.
Bütün Kur'anları yaksak, bütün camileri yıksak, Batılı'nın gözünde yine Haçlı seferlerinin tekbir getiren yalın kılıç askerleriyiz. Tanzimattan beri Türk aydının alın yazısı iki kelimede düğümleniyor. Aldanmak ve aldatmak. Oysa ki Olimpos Dağı'nın çocukları Hira Dağı'nın evlatlarını asla kabullenmeyecektir. Unutma ki tavan arasında yapacağın o büyük sanat eseri milyonların şuurundaki zincirleri kırabilir. Fevziye! Fevziye!
Efendim?
Elektrikler mi kesildi?
Hayır Cemil, yanıyor ışıklar.
Çocuk yaşta başlayan yalnızlığı onu okumaya itmiş ve dört derece miyopla başlayan hastalığı zamanla ilerlemiştir. Bir misafirlik dönüşü merdivenlerin son basamağının azizliğiyle sendeleyerek nöbet geçirir. Bu bilge insan ve tüm görme yetisini kaybeder.
Siz namuslulardan yana olun. Göreceksiniz. Çok kalabalık olacaksınız.